Evet, şu anda o zaten. Tuncay, Davul, ben ve Yaban Fethiye'de Tuncay'ların yazlıkta tatile başladık. Bugün tatilimizin ilk günü. Gördüğünüz gibi Yaban'ın süs havuzu temizlemeye çalışıyor.
Pembe dediğin kardeş değil mi?
Ee, çok güzel oldu. Havuzu temizlemeye çalışıyorlar.
Pembe dediğin bu muydu?
Ha o olsa.
Ben de buradayım gördüğünüz gibi.
Kardeş bu nesi pembe lan? Mor
Pembe mor gri işte.
Ee, bulaşıkları yıkadık, yemeğimizi yedik.
Bu kadar suya yeter mi? Az mı?
İşte Mustafa Yaban. Mustafa Yaban.
Yeter yeter. Bu kadar su ya. Suya at. Suya, suya bak.
Yaban Mustafa. Kolay gelsin kardeşim.
Suyu biraz daha koy ya.
Doldurayım biraz daha.
İşte, işte gördüğünüz gibi bu da bulaşık ilacını, yosun ilacını süreceğiz.
Ona kadar koy.
Şurada fas, e, bunlar neydi Tuncay?
ona on bire kadar koy. Buradan su istiyorsan.
Fasul mısır mıydı şunlar?
Hangi? Ha? Onlar
Onlar mısır. Mısır. Şurada gördüğünüz gibi altındakiler semizotu.
Onun altındakiler de semizotu.
Şurada nanelerimiz, domatesler, biberler, bir sürü şeyimiz var burada. Ee, e, evet işte
Arkanda erik, incir falan var.
Yukarıda üzüm var.
şuralar gördüğünüz gibi mükemmel bir ev gerçekten. Ben buraya iki sene önce de gelmiştim. Oradan hatırlıyorum. Davul suyunu koyuyor. Burada çeşmemiz var. Ee, evet. Bu sefer ee, güzel bir telefon aldığım için bol bol video çekmeyi düşünüyorum. Böyle bir tasarım var. Sonra bunları YouTube'da videoya ver, şeye vereceğiz. Yaban seksen sekizden izleyebilirsiniz bunları tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel manzaralar. Evet, şöyle kendimizi de çekelim. Gördüğünüz gibi çok sessiz, sakin bir çalışma var.
Bastır lan bastır.
Gerçekten. Çok oraya. Yaban bey salla. Görünmedi, bir daha salla. <laughs> Evet, Tuncay sıra sende dermişim. Evet. <laughs> Evet.
Hepiniz, hepiniz gelin lan. Yakışmıyor. Şşş tavuk. Atla lan şunu.
Havuz temizlensin, havuza girmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Ben geleli daha üç saat oldu.
La benim şort lan.
Şımarmayın lan.
La benim şort ya. Ya sen konuşma lan.
Evet.
Yapma lan. Aa bunu atayım mı? Seni sikerim valla atarım. Ya oğlum o benim şort ya. Ya benim başka şortum yok ya. <laughs> İyi kadar kabul yok.
Bunlar sinek kaçırmaya yarıyormuş.
Ya ben tartışacak oğlum ya.
Ya Tuncay.